Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr burada. Bugün size YouTube'da nasıl yayın yapılır göstereceğim. Bunun için yayın yapmak istediğiniz hesabın stüdyosuna girin. Bunun için buradaki düğmeye tıklayın ve YouTube stüdyosu açılacak. Sonra oluştur ve canlı yayına geç düğmesine tıklayın. Tamam mı? Burada yayın anahtarının yanındaki kopyalaya tıklayın. Sonra yayın programınıza girin. Benim durumumda bu OBS Studio. Bunu indirin veya Steam üzerinden direkt indirebilirsiniz. Buraya artı işaretiyle ekran yakalama. Sonra artı işaretiyle ses çıkışını yani hoparlörleri ekleyin. Tamam mı? İşte böyle görünmeli. Sonra ayarlara girin, yayına tıklayın, YouTube'u seçin, anahtarı kullana tıklayın, anahtarınızı buraya yapıştırın, uygulaya basın ve hesabınıza giriş yapın. Ardından yayını başlat düğmesine tıklayın ve yayın yapabilirsiniz. İşte. Belki şimdi bile çalışır, bilmiyorum. Ama deneyebilirsiniz. Ve işte yayınım başladı. Bu kadar. Sizinle Waylohr birlikteydi. Herkese hoşça kalın.